Selam arkadaşlar. 20 Nisan 2025 bugün İstanbul'dayım. Size Windsurf'tan ve diğer kod editörlerinden bahsetmek istiyorum. Yapay zeka çünkü artık kodlama alanında da çok önemli gelişmeler gösteriyor. Ve başta işte bu Windsurf dediğim uygulama. Bundan yaklaşık 2-3 ay önce çıktı aslına bakarsanız. Kod da mesela bir dizini açıyorsunuz ve size o dizinde yapmak istediğiniz özelliği, hani vibe coding dedikleri de o yani. Hani diyorsunuz ki işte benim işte web siteme bir de işte atıyorum fiyatlandırma sayfası ekle. Temeli şu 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 olsun diyorsunuz. Web sitenize bir bakıyorsunuz, o sayfa eklenmiş. Menüye linkler yerleştirilmiş vesaire vesaire. Yani tamamen, yani sırf web sitesi de değil, cep telefonu uygulaması da olabilir bu. Çok başarılı bir uygulama gerçekten. Şeyi takip ediyor. Ne yaptığınızı çok iyi takip, yani uygulamanızı çok iyi, context'i çok iyi anlayıp ona uygun geliştirmeler yapabiliyor. İlk aslında Cursor ve Visual Studio Code'un Copilot ürünleri bunu yapıyorlardı ama onlar sadece bulunduğunuz sayfa üstünde bunu yapıyorlardı. Yani çok context'i tanımıyordu. Ama bu özellikle Visual pardon, bu Windsurf'un özelliği context'i de çok iyi tanıyor olması ve Windsurf'te altyapıda da LLM olarak DeepSeek var. Her biri böyle krediyle kullanıyorsunuz. Belli 10 dolarlık atıyorum bir kredi ekliyorsunuz. DeepSeek mesela R1 0,5 kredi. Ondan sonra işte OpenAI'nin en pahalı modelleri 1.25 mesela O1, O3 olsun. Ondan sonra şey çok popüler tabii kodlamada ki benim de gördüğüm en başarılısı o kodlamada şu ana kadar. Claude'un Sonnet 3.7 ve 3.5 versiyonları. Onlar da çok iyiler. Vesaire vesaire veya ChatGPT 4 var. Bütün bunları kullanarak geliştirmeler yapabiliyorsunuz. OpenAI bu Windsurf'ü satın almak istedi bu hafta. Bu haftanın önemli haberlerinden bir tanesiydi. Çünkü biliyorsunuz OpenAI'de Allah için yani hani sadece iyi bir LLM değil, aynı zamanda bunu ürün anlamında da en başarılı bugüne kadar uygulayan şirket. Yani gene gerek o agentic uygulaması olsun. Bu biliyorsunuz Pro paketle beraber satın alabileceğiniz ChatGPT ürünü. Gerek diğer ürünleri olsun, Sora vesaire. Hoş, onun da daha iyisi şu anda Google'ın Veo'su, Veo 2'si sanırım çıkmış. Çok çok iyi diyorlar, ona bakamadım henüz. Ama hani OpenAI ürün anlamında çok başarılı. Zaten ekibi de tamamen eski Facebook'çulardan falan. Yani Facebook'un eski bütün core mühendisleri vesaire çoğu şu anda şeye gitmiş durumdalar. Benim tanıdığımla OpenAI'ye gitmiş durumdalar. İyi bir ekibi hemen üstüne tabii para da sınırsız olunca çekti kendi içine ve çok güzel ürünler ardı arkasına geliyor.
OpenAI tarafından. Şimdi bunun yanı sıra dediğim gibi OpenAI ama işte biraz kodlamada geciktiğini düşünüyoruz olacak ki bu Windsurf'ı, ki o da çok başarılı bir program, uygulama gerçekten, satın 3 milyar dolara satın almak istemiş. Ama aynı zamanda paralelinde de bu arada kendi bir ürününü de çıkarttı ki bu da çok mantıklı bir ürün. O da terminal'dan, yani terminalden veya işte komut satır ara biriminden sizin kodunuzu edit etmenizi, yani düzenlemenizi yapay zeka ile sağlayan bir araç. Orada komut satır ara biriminden istediğiniz kadar context'ini de söyleyebiliyorsunuz. İşte şu dizini kat içine falan diyorsunuz. Buna göre şu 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 özellikleri ekle diyorsunuz vesaire. O da enteresan. Daha önce görmediğim türden bir ürün. Yaratıcı bir ürün. Bir de gene 10-15 gün önce aslında çıkan bir şey. Ben de yeni yükledim bilgisayarıma. DeepSeek Coder 14B, 14 milyar parametreli DeepSeek'in bir coder ürünü çıktı. Bu da yani kodlamada çok başarılı ve düşük hani parametreli olması sayesinde aslında 14, hani 7 milyar parametrelisi de var ki o da iyidir tahmin ediyorum. 7 milyar parametresi demek 16 GB'lık bilgisayarlarda çalışabileceği anlamına geliyor rahat rahat. Ben dediğim gibi ben de şu anda o problem <laughs> yani bayağı zengin o anlamda bir bilgisayar edindiğim için bunları öngörerek ben 14 milyar parametreliğini yükledim şu ana kadar. Testlerimde çok iyi. Aslında şu anda hatta araştırdığım şey acaba Windsurf'u DeepSeek Coder'la çalıştırabilecek miyim? Böylece hiç kredi ödemeden şeye. Çünkü ayda 10 dolar 20 dolar her bir ne bileyim 100-150 query için, sorgu için ödüyorsunuz şeye, Windsurf'ı. Hani bunu yapabilir miyim diye bakıyorum. Onun dışında da böyle şimdilik coding ile ilgili gelişmeler bu şekilde. Kendinize iyi bakın.